Hayranlarınla, sevenlerinle nasıl bir ilişkin var?
Hiç tanımadığım, görmediğim, bilmediğim insanlar bir yerden bana dokunuyorlar. Çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Ben onlara dokunuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Yani iyi ki varlar. Bu kadar sevilmekten, sayılmaktan çok memnunum.
Hı hı. Hı. Cemre'yi hiç tanımayan birine nasıl anlatırsın?
Heyecanlı derim. Bazen gergin. E, mutlu. <laughs> Şeker hakkı.
Neşeli böyle biraz.
Neşeli, neşeliyim.
Neşeli.
Evet.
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 Yüksek böyle enerjin de var.
Evet, yüksek enerji derim. Ne güzel anlattım.
Güzel.
<laughs>
Aşkın sendeki karşılığı ne?
Çok zor sorular soruyorsun.
Yine ne?
Herkesin aşkı kendine, yani şimdi e, soyut bir şey bence, tanımlanamaz.
<laughs> Hı hı.
Nazara inanırım. Nazar var.
Nazar boncuğu falan taşır mısın?
E, taşırım. Arada işte. Annem takarsa.
Geçen sene en son karşılaştık. O zamana göre şu anda acayip çok daha rahatsın.
Rahatlamış mıyım?
Yani belki de birbirimizi...
Beni geren başka bir şey miymiş?
Evet ya, yanındaki başka biriymiş dedik. Yani kusura bakma.
Cemre Baysel, Cemre Baysel.
<laughs>